Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel, eğitici bir videoyla karşınızdayım. Ee, hayvanlarınız var, besi hayvancılığı yapıyorsunuz veya buzağlarınız var, buzağlarınızı büyütüyorsunuz. Bunlara günlük, e, günde iki defa e, sabah ve akşam olmak üzere kaba ve kesif yem yapıp bir rasyon yapıp önlerine atıyorsunuz. Peki bu yapmış olduğunuz rasyonlar, vermiş olduğunuz kaba ve kesif yemler hayvanlara ne kadar yarıyor? Hayvanlarımız kilo alıyor mu? İyileşiyorlar mı? Geri mi geliyorlar? Bunları öğrenmemiz için bu hayvanlarımızı tartmamız gerekiyor. Şimdi küçük aile işletmelerinin çoğunda biliyorsunuz elektronik kantar yok, tartı yok. Ee, bu yüzden de mecburen farklı metotlarla bunları tartmamız, e, buna göre de rasyonlarını düzelt-, düzenlememiz gerekiyor. Belki çok veriyoruz, belki az veriyoruz. Bunu bilebilmemiz için hayvanlarımızı mutlaka tartmamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Göz kararıyla bunu yapamayacağımıza göre bunu yapmamız için en az üç beş senelik bir celep olmanız veya kasap olmanız lazım. Yani sürekli elinizin altından hayvan geçmesi, kestirmeniz veya sürekli hayvan alıp sat, satan kişiler göz kararıyla aşağı yukarı çok yakın rakamlarla canlı ağırlıklarını tespit edebilir. Bizim gibi celepler gibi. Ama siz bunu yapamazsınız. Küçük aile işletmesiniz. on tane dananız var, yirmi tane dananız var veya işte beş tane on tane buzağınız var. Bunların da aylık olarak veya işte bir buçuk ayda bir tartımlarını yapmanız gerekiyor. Ama elektronik teraziniz yok. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Bunun kolayı var. Şu şekilde piyasada satılan metreler var arkadaşlar. Bunlar normal metre bir tarafı. Şöyle göstereyim. Bakın bu tarafı normal metre. Diğer tarafı ise canlı ağırlığını gösteriyor. Bir tarafı normal metre, diğer tarafı da canlı ağırlıklarını gösteriyor. Ee, randımanlıysa üstte randımanlı bölümü var. Bir altta eğer hayvanımız tam randımanlı değilse e, onun bölümü var. Peki bu metrelerle nasıl ölçüm yapacağız? Bu metreler bize aşağı yukarı gerçeği yansıtır mı? Evet, yansıtır. Ben mesela e, bu işe ilk başladığımda, yani celepliğe ilk başladığım zaman e, almış olduğum hayvanların canlı ağırlıklarında çok yanılıyordum. E, bu yüzden bu metreyi almıştım. Yani şu metreyi yaklaşık on iki on üç seneden beri kullanıyorum. Bu metreyi almıştım. Bu metre sayesinde aşağı yukarı bir fikir sahibi oluyordum. Yani almış olduğum hayvanlarda, danalarda, ne bileyim işte e, farklı mesela kasaplık e, almış olduğum hayvanlarda bu metreyle ölçerek alıyordum. Aşağı yukarı da e, canlı ağırlıklarını tespit etmiş oluyordum. Tabii şimdi o eskidendi, on iki on üç sene önceydi. Şimdi yaklaşık yüz metre iki yüz metreden e, bir dananın, bir hayvanın aşağı yukarı kaç kilo geleceğini anlayabiliyorum. E, şimdi siz bunu nasıl yapacaksınız? Yani bu ölçümü nasıl yapacaksınız? Hemen onu göstereceğim size. Bu arada yine <clears throat> Kınalı biliyorsunuz Jersey hayvanımız. Kınalı'nın üzerinde yapacağız bu deneyi. Ee, Kınalı kızım, bize kızmıyorsun değil mi? Bu tip şeyleri senin üzerinde yapıyoruz, deneyleri senin üzerinde yapıyoruz. He? Ama sen de fotojeniksin yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Diğer hayvanlar merada olduğu için senle idare etmek zorundayız. Şimdi metremizi öncelikle bir açıyoruz arkadaşlar. Hayvanı sırtından aşağıya doğru atıyoruz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Onları da size göstereceğim. Alttan metremizi aldık. Şimdi metreyi, metre kısmını yani bir, iki, üç, dört, beş diye giden kısmı ön kısımda kalacak. Canlı ağırlık kısmı arka tarafta kalacak. Tam ön bacak, ön bacağının ee, bitiminden, şu kasığından yine arka tarafta aynı şekilde olacak. Şu şekilde ölçüm yapacağız. Yani şuralardan falan ölçmüyoruz. Şuralardan ölçmüyoruz. Ee, veya şöyle ortalardan ölçmüyoruz. Tam ölçeceğimiz yer burası. Yani şuradan ölçümünü buradan yapacağız. Şimdi şunu bir düzeltelim. Evet. Şimdi eğer ki böyle gevşek bırakırsak, şöyle gevşek bırakırsak bu bizi gene yanıltır. Bunu tamamıyla sıkacağız. Yani şöyle biraz sıkacağız. Bunu sıkarken de hayvanımızın düz konumunda olması lazım. Yani eğer ki bunun kafası öbür tarafa doğru bakık olursa veya bu tarafa doğru yönü bakık olursa bu metre bizi gene yanıltır. Yani hayvanımızın aynen bu şekilde dümdüz olması lazım. Düz bir şekilde olması lazım. Şimdi şurayı tekrar edelim. Burayı komple sıkıyoruz arkadaşlar. Bakın yukarıya doğru sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Yani bizi yanıltmasın. Şu şekilde sıktığımızda şu arkadan zaten belli olacak şimdi kaç kilo geleceği. yüz yetmiş dokuz gösterdi. Hemen şöyle alıyoruz. yüz yetmiş dokuz. yüz yetmiş dokuzun arkasına bakıyoruz. beş yüz üç kilo ve dört yüz altmış altı kilo yazıyor. Bakın. yüz yetmiş dokuzun arkası. beş yüz üç ve dört yüz altmış altı kilo. Şimdi bu hayvanımız bizim randımanlı bir hayvan. Yani bu hayvan aşağı yukarı beş yüz kiloya yakın. Ha beş yüz kilo gelir mi? Gelmez. Yani benim tahminime göre şu hayvanın geleceği dört yüz seksen, e, dört yüz yetmiş beş, dört yüz yetmiş, dört yüz seksen civarı falan gelir. Bir de bu gebe. Şimdi biz bunları danaların üzerinde göstermemiz lazım. Elimizde bu var. Bundan gösterdik. Ee, tekrar edelim. Şu şekilde al-, alıyoruz. Atıyoruz. Sırtından.
Alttan bunu alıyoruz. Tam böyle kasıklardan, ön kasıklardan bakın. Şu şekilde de iyi bir şekilde gerdiriyoruz. Eğer gerdirmezseniz kendinizi kandırmış olursunuz arkadaşlar. İyi bir şekilde gerdiriyoruz. Gerdirdiğimiz zaman bak bu kımıldadığında yüz seksen bire çıktı. Gördünüz mü? Yani kımıldadığı zaman yüz seksen bire çıktı. Ne yapacağız? Bu düz durum, düz konumda kalması lazım. Yani kafasını sağa sola atarsa veya biraz böyle yamuk bir şekilde kalırsa bunda gene yanılırız. İyi bir şekilde gerdiriyoruz. Bu şekilde çıkan rakamın arkasındaki rakama bakıyoruz. Arkasındaki rakam gene aynı. beş yüz üç, dört yüz altmış altı kilo. Ya beş yüz üç kilo ya dört yüz altmış altı kilo. Eğer randımanlıysa bu, bu eğer bir dana olsaydı, randımanlı olsaydı beş yüz üç kilo civarındaydı. Randımansızsa dört yüz altmış altı kilo civarındaydı. Yani ölçümlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Bunlar öyle pahalı e, malzemeler değil. İnternette çoğu yerde de bunu bulabilirsiniz. Şu malzemeyi alarak beslemiş olduğunuz danaların aylık tartımlarını e, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Elektronik kantaranız yoksa, e, kantara alacak durumunuz da yoksa, on tane hayvan için, yirmi tane hayvan için kantara bana gerek yok diyorsanız şundan bir tane almanızı tavsiye ederim. Hiç yoktan hayvanlarınıza ne yedirdiğinizi, yani bir ay boyunca yapmış olduğunuz rasyonlarda e, bu hayvanlara vermiş olduğunuz kaba kesif yemlerde hayvanlarınıza yedirmiş olduğunuz malzemelerin bu hayvanlara yarayıp yaramadığını, bu hayvanların kilo alıp almadığını bu sayede öğrenmiş olursunuz. Ee, burada dediğim gibi yapmanız gereken tek şey, metreyle ölçmeye başladığınızda tamamıyla sıkacaksınız, gevşek bırakmayacaksınız. Gevşek bıraktığınızda kendinizi kandırmış olursunuz. Bayağı bir sıkacaksınız. Bir de hayvanınız düz konumda olacak. Yani şu şekilde mesela kafası bu tarafa dönük olsa sizi yanıltır. Diğer tarafa dönük olsa sizi yanıltır. Arka tarafını şöyle hafif bu tarafa almış olsa sizi gene yanıltır. Düz bir şekilde böyle kalacak. Bu şekilde de ölçümlerinizi yapmış olacaksınız. Ee, hem hayvanımızı taramak için çıkarttım bir güneş alsın diye, hem de size bu videoyu çekeyim dedim. Bu videoda internette yok, baktım çoğu yerde. Ee, bayağı da soranlar vardı. İşte ölçümleri, tartımları nasıl yapabiliriz? Aşağı yukarı ee, kilo tahminini nasıl yapabiliriz diye. Size de bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Ee, bir de hayvanımızı bugün yine bir tarayayım dedim. Bakın şöyle deminden beri tarıyorum ben videoya geçmeden önce. Ne kadar da tarasam ölü tüyler geliyor. Ve bunlar da hayvanlarımızı rahatsız ediyor. Bakın. Şimdi hemen size onu da göstereyim.
on dakikadır taramama rağmen dünya kadar ölü tüy. Görüyor musunuz? Şimdi bunlar hayvanları rahatsız ediyor. Bunları yalayarak üzerlerinden atmaya çalışıyorlar. Yaladıkları zaman da bunlar tabii bunlar midesine gidiyor. Daha sonra bu şekilde topak topak oluyor. Ee, hayvanlarda çeşitli metabolik hastalıklara da neden oluyor. Hayvanlarımızı tarayalım. Ee, mutlaka şunlar mesela basit ucuz şeyler. on on beş liralık malzemeler. Bu malzemeleri her yerde bulabilirsiniz. Bu şekilde hayvanlarımızı bir kez de olsun günlük tımar edelim. Ee, eğer ki hayvan sayımız fazlaysa, yani otuz kırk tane elli tane hayvanımız varsa bir padok içerisinde bu hayvanları, bir gezinme alanı içerisinde bu hayvanlara da bakıyorsak mutlaka otomatik kaşınma fırçaları satılıyor. Ee, üç bin, üç bin beş yüz, dört bin lira civarlarında bu otomatik kaşınma fırçalarından bir tane alıp hayvanlarımızın olduğu yere koyalım. Hayvanlarımızı rahat ettirelim. Hayvanımız rahat ederse, e, hayvan refahını düşünürsek bu hayvanlardan verim alırız. Başka türlü bu hayvanlardan verim alamayız arkadaşlar. Biz bunlara bakarsak bunlar da bize bakar. Bunu unutmayın. Bu hayvanlara verirsek bu hayvanlar da karşılığında bize fazlasıyla et ve süt olarak, ee, bize fazla fazla verirler arkadaşlar. O yüzden hayvanlarımıza sahip çıkalım. Dediğim gibi hayvanlarımızın refahını ön planda tutalım. Bakın tekrar göstereyim şöyle. Çünkü yine çıkacak. Şu an o kadar çok hoşuna gidiyor ki bunun. Bakın. Hayvanın en sevdiği yerlerden bir tanesi de şu tam başının şu orta kısmı arkadaşlar. Bakın tam şurası. Yani burayı kaşıttırmayı o kadar çok sever ki bayılır. Bütün canı burada bunun. Yani şurayı kaşırken bundaki rahatlama duygusu şu an hiçbir şeyde yok. Önüne yirmi kilo da yem alsan yani şu hissi, şu zevki veremez yani şimdi şu hayvana. Bak tam şurası. Tam şuraya çok kirlenir burası. Buraya da kaşıyamadığı için şu şekilde böyle kaşırsanız, kızım güzel de saç modeli ne oldu ha? Yana doğru. Kınalı. Bak güzel saç modelin oldu. Şöyle. Bir de şuralar. Şu şekilde yelesini kaşırsak çok güzel rahatlayacak. Beğendin mi? Seni böyle bağlamak zorunda kaldım. Mecbur video çekiyoruz diye. Kusura bakma artık. Yapacak bir şey yok. Tamam.
Evet, güzel bir video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Kınalıyla yine e, başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada e, YouTube kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka abone olsunlar. Tarım ve hayvancılıkla ilgili e, vermiş olduğum bilgileri dinleyerek ilerlesinler. Bu şekilde ilerlerlerse bu işlerden para kazanırlar. E, ben bugüne kadar tekrar söylüyorum, hiçbir üreticiye para kaybettirmedim. E, danışmanlık yaptığım hiçbir işletmeye de para kaybettirmedim. E, eğer ki beni dinlerseniz, söylediklerimin yüzde seksen beşini, yüzde doksanını yapabilirseniz, ki yapamayacak bir şey yok. Biz yapıyoruz, başarılı oluyoruz. Yaparsanız siz de başarılı olacaksınız. Bu işten ekmek yiyeceksiniz. Ben buna inanıyorum. Hele ki yeni gençler, bu işe girecek olan e, yeni gençler e, çok istekliler. E, çok araştırmayı da çok seviyorlar. İnşallah faydalı oluyoruzdur. E, ben bildiklerimi anlatmaya devam edeceğim. Yeter ki siz öğrenmek isteyin. İnşallah başka bir videoda tekrar görüşürüz. Videoya beğeni yapmayı da kesinlikle unutmayalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kınalı, hoşça kal de. Hoşça kalın de. Hoşça kalın de. Biraz darıldı.